Hadi bakalım. Gülay teyzenize ikiniz beraber hediyenizi yapın. Önce biriniz elinizi koyun, öbürünüz çizin. Tamam mı? Elinizin izini çizeceksiniz.
Ben elimi koymam.
Niye koymazsın?
Koyayım mı?
Koy hadi.
Peki. Benim elim çok büyük.
Büyük değil aslında, tüylü.
Peki. Çizdim, yaşasın. <laughs> Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ben keseyim mi onu?
Olur. Olur, kes. Biz kenarda seni izliyoruz. Bakıyoruz iyi kesiyor musun diye.
Burada bir kalp yapmak istiyorduk değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Altını keserken şöyle şurasını kalp şeklinde kesiyoruz. Gördünüz mü? Ama hediye vereceksek süslemek de lazım. Mesela üzerlerine yazılar yazabilirsiniz. Siz kendiniz yazmak ister misiniz? Hadi gelin bakalım. Gel. Gel Bukle.
Geldim.
Sen ne yapacaksın Kuki?
Bilmiyorum ben ne yapsam. Ben ne yapsam? Ben ne yapsam? Ben diyeceğim ki anneler günün kutlu olsun diyeceğim. Bir tane de böyle gülen yüz yapacağım. <laughs> Evet. İşte bitti. Çok güzel oldu değil mi?
Evet, süper oldu. Gelin bakalım ben de biraz pul yapıştırayım buna. Ne dersiniz? Yapıştıralım mı?
Yapıştıralım, yapıştıralım, çok güzel olsun. Benim tarafıma da yapıştır.
Tamam. Artık birinizin tarafı diye bir şey yok. Bu ikinizin hediyesi oldu. Çünkü ne yaptınız? İşbirliği yaptınız.
İşbirliği yaptık. Evet, biz işbirliği yaptık.
Çünkü işbirliği yapınca çok güzel şeyler çıkıyormuş meğerse ortaya, ben bilmezdim eskiden. Arkadaşlarımızla işbirliği yapalımmış meğer.
Yeter bu kadar. Bitti. Artık bu kartı verebilirsiniz.